Merhaba arkadaşlar, ben yakınkampüs.com'dan Gökçe Gün. Hepiniz yeni bir AutoCAD dersine hoş geldiniz. Bu dersimizde Control Vertices kısmına geçiyoruz. Surface panelinin ya da sekmesinin altındaki Control Vertices paneline geçiyoruz. Bu panelde genel olarak yüzeyleri kontrol noktalarıyla editleme, yani yüzeyleri kontrol noktalarıyla değiştirmeyi göreceğiz. Bunun için ilk size anlatmam gereken komut Convert to NURBS komutu arkadaşlar. Çünkü bir yüzeyi bir kontrol noktasıyla değiştirebilmek için bu yüzeyin NURBS yüzey olması lazım. Yani Non-Uniform Bezier Surface açılımı. Anlamı çok önemli değil. Uniform olmayan Bezier yüzeyi demektir. Ama önemli olan şunu bilmemiz gerekiyor. Bu NURBS'e döndürmediğimiz yüzeyleri kontrol noktalarından editleyemiyoruz. Şimdi ne demek istediğimi size göstererek tabii ki anlatayım. Öncelikle bir tane line çiziyorum. Herhangi bir düz bir line çiziyorum bakın. Ve bu line'a extrude veriyorum. Biliyorsunuz ki eğer kapalı olmayan bir çizgiye extrude verirseniz bu bir surface, yani bir yüzey olacaktır. Şöyle etrafında dolaşırsak kalınlığı olmayan bir yüzey olduğunu görürüz. Zaten şu ana kadar gördüğümüz bir olaydı bu. Şimdi bu yüzeyi noktalarından editlemeye çalışalım. Öncelikle ilk yapmanızı istediğim Convert to NURBS'e tıklayıp yüzeyi seçmeniz ve Enter'a basmanız. Şu an bu yüzey NURBS'e döndü. Yani dediğim gibi Non-Uniform Bezier Surface haline geldi. Bunu yaptıktan sonra Rebuild komutuna giriyorum. Rebuild tekrar inşa etmek demektir. Ve yüzeye bir kez tıklıyorum. Bakın, yüzeye bir kez tıkladığınız zaman eğer o yüzey gerçekten NURBS bir yüzeyse, yani valid, yani geçerli bir yüzeyse, yani rebuildlenebilecek bir yüzeyse, bu gördüğünüz Rebuild Surface menüsü karşınıza çıkacaktır. Bize sorduğu sorular Control Vertices Count in U direction and in V direction soruları şu demektir arkadaşlar. Kontrol noktası sayıları U ve V yönünde ne olsun? Burada U'yu X, V'yi de Y olarak kabul edebilirsiniz. Ama yerel X ve Y'lerdir. Yani yüzeyin kendi X ve Y kenarlarıdır. Yani bunu gerçekten bildiğimiz X ve Y ile karıştırmayalım. Bu eksenlerle karıştırmayalım. Bu düzlemle karıştırmayalım. Yüzeyin kendi U ve V kenarları vardır. Yatay ve düşey kenarlar gibi düşünebilirsiniz. Ama tabii yüzey karmaşıklaştıkça bu kenarların yapısı da karmaşıklaşıyor. Dolayısıyla X ve Y olarak hitap edilmiyor. U ve Y olarak hitap ediliyor. Yani şöyle düşünün. Bu noktayı orijini olarak kabul ederseniz yüzeyin, yani başlangıç noktası olarak kabul ederseniz ilk yön, yani U yönü burasıdır. İkinci yön, yani V yönü burasıdır. Tabii şu an bu basit bir yüzey olduğu için görmesi kolay ama karmaşık yüzeylerde dediğim gibi o kadar kolay göremeyebiliyorsunuz hangisinin U hangisinin V olduğunu. Biraz deneme yanılma da yapılabilir. Çok önemli değil.
Diyorum ki 4 ve 4 olsun. Yani iki yüzeydeki, iki yöndeki point count'larımız, yani nokta sayılarımız 4 ve 4 olsun. Degree de yine aynı U ve V yönündeki, bakın in U direction, in V direction diye yine ikiye ayrılmış. U ve V yönündeki eğim dereceleri, yani yüzeyin sertliği. Eğer bunu burayı 1 yaparsanız yüzey köşeli olacaktır. 3 yaparsanız eğimli olacaktır. Şimdi 3 bırakalım. Daha sonraki derslerimizde teorik olarak 3, 5 veya 2, 3 arasındaki farkı deneyeceğiz ve göreceğiz. Delete Original Geometry'yi seçerseniz ilk olarak orijinal olarak kullandığınız bu yüzeyi silecektir. Yeni olarak bu yeni yüzey yaratacaktır, oluşturacaktır. Zaten istediğimiz şey de bu. Dolayısıyla bunu şimdilik tikli bırakıyorum. Eğer bunu kaldırırsam eski yüzeyi ayrı, yeni yüzeyi ayrı olarak iki tane yüzey üst üste olacak. Bunu genelde istemeyiz. Retrim Previously Trimmed Surface'te eğer trimli bir yüzey üzerinde çalışıyorsak, yani daha önceden kestiğimiz, bakın buradaki trim komutlarını birkaç ders önceden hatırlarsınız. Daha önceden kestiğimiz bir yüzey üzerinde çalışıyorsak o yüzeyin kesilmiş yerlerini de yeni oluşan geometride kes demektir. Şu an trimli bir yüzeyde çalışmıyoruz. Dolayısıyla OK dememize gerek yok. Pardon, tıklamamıza gerek yok. OK'ye basıyorum. Şu an bu yüzeyi 4 kontrol noktasında 4 kontrol noktası olarak yeni bir hale getirdi. Fakat kontrol noktalarını göremiyorum. Görmek için bakın şurada Show CV dediğimiz bir buton var. Basıyorum bu butona ve yüzeyimi seçiyorum. Onaylıyorum. Gördüğünüz gibi yüzeyde oluşturduğum bütün noktalar burada. 1. Yani şu an rahat görünmüyorsa şöyle mouse'umu dışarı çıkarayım. Bakın 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Yani U ve V yönünde dörder tane noktam var. Bu noktaları seçebilmek için bakın şöyle üzerine gelip bir kez tıklayabilirsiniz. Bundan sonra bir kez noktanın üzerine tıkladığınızda o noktayı bakın tutup çekebiliyorsunuz. İşte NURB yüzeyin olayı budur. Yani istediğiniz gibi bunu editleyebilirsiniz ve karmaşık yüzeyler elde edebilirsiniz. İstediğiniz forma getirebilirsiniz bu yüzeyi. Çok güzel bir olay. AutoCAD'e çok yeni değil. 2009 veya 2010 versiyonundan beri sanırım var. Belki 2011 ama gerçekten kullanım rahatlığı olarak yeni yeni yerleşmeye başlayan özellikler bunlar. Dolayısıyla çok güzel özellikler. Çoklu seçim yapabilmek için de noktaları rahatça çoklu seçebilmek için bakın herhangi birinin üzerine yine tıkladım. Sadece bir tanesini seçip hareket ettirebiliyorum. Halbuki şöyle yaparsak Home'un içinde hatırlarsanız Filter diye, Selection Filter diye bir kısmımız vardı. Eğer buradan Vertex'leri seçersek, size bu konuyu anlatırken sonradan daha önemli, neden önemli olacağını söyleyeceğimi söylemiştim. Bakın gördüğünüz gibi Vertex seçiyorum ve buradaki noktaları çoklu bir şekilde seçebiliyorum. Bu sayede hepsini birden bakın editleyebiliyorum. Ve kolayca istediğimiz garip formları, yani daha amorf formları diyeyim, garip demeyeyim, rahatlıkla bu sayede oluşturabiliriz. Evet, gördüğünüz gibi Surface Modeling'in aslında en temel, en önemli dikkat edilmesi gereken yerlerinden bir tanesi de burasıdır. Bu dersimizde Convert to NURBS, Rebuild ve Show CV komutlarını gördük. Eğer Hide CV yani Hide Control Vertices'a tıklarsak gördüğünüz gibi noktalarımızı gizleyecek.
CV edit bar, add remove komutlarını da bir sonraki derste göstereceğim. Evet arkadaşlar, dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki derste görüşmek üzere.